Hiç tek başınızayken eskisi gibi kendinizi uyarmaya çalıştığınız ama hiçbir şeyin olmadığını hissettiğiniz o anı yaşadınız mı? Ne bir tepki, ne bir sertleşme, ne de o bildik sıcaklık hissi. Sadece sessizlik içinde vücudunuzun size sonsuza dek ihanet edip etmediğini sorgularken bulursunuz kendinizi. En kafa karıştırıcı olan ne biliyor musunuz? Arzu yerli yerindedir. Zihniniz her şeyi istiyordur. Ama bedeniniz, bedeniniz itaat etmiyordur. Peki, şu anda altmış yaş üzerindeki erkeklerin yüzde altmışından fazlasının bu durumu gizlice yaşadığını ve en büyük sorunlarının aslında fiziksel olmadığını söylesem, asıl problemin doktorların bile çoğu zaman gözden kaçırdığı bir zihin oyunu olduğunu biliyor muydunuz? İşte bu, pek çok erkeğin sessiz çığlığı. Bu videoda bir erkeğin arzusuna rağmen sertleşme yaşayamadığının ardındaki gerçek bilimsel, hormonal ve duygusal sebepleri tek tek masaya yatıracağız. Ve videonun sonunda bu basit ama gözden kaçan detayın sağlığınızı nasıl kökten değiştirebileceğini öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu değerli bilgilere devam etmeden önce Sağlıkla Kal kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bu önemli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Bu konuyu hem tıbbi bilgilerle hem de bilimin çoğu zaman unuttuğu insani bir gerçekle ele alacağız. altmış yaşından sonra erkeğin cinselliği yok olmaz. Sadece şekil değiştirir. Ancak erkek kendi kendine uyarılma sırasında ereksiyon sağlayamadığında sadece vücudunu değil, erkekliğini, kimliğini, öz değerini sorgulamaya başlar. Bu bir abartı değil. Özel seanslarımda bir kolumun olmamasını sertleşme sorunuma tercih ederim diyen erkekler dinledim. Duygusal yıkım işte bu kadar büyük. Ama önce bu durumun birden çok nedeni olduğunu anlamalıyız. Şimdi hepsini parçalara ayıracağız. Sadece beş on değil. Gerçek fiziksel, hormonal, sinirsel, damarsal, duygusal hatta travmatik nedenleri. Çünkü evet, bazı erkeklerin ruhsal suçluluk duyguları bile fiziksel arzularını sabote edebilir. Birinci ve en temel neden kan akışının azalması. altmış yaşından itibaren vücudumuzdaki kan damarları esnekliğini kaybetmeye başlar. Atar damarlar sertleşir. Bu yüzden penise giden kan akışının basıncı ve hacmi gençlikteki gibi olmaz. Eğer mastürbasyon sırasında penisin sertleşmesini sağlayan süngersi dokulardaki iç basınç yetersiz kalırsa, vücudun kullanışlı bir ereksiyon olarak yorumlayacağı sertlik elde edilemez.
En acı verici olan da birçok erkeğin hala arzusunun, fantazilerinin olması ama vücudunun yeterli kanı toplayamamasıdır. Önce ereksiyonlar yavaşlar, sonra daha az sert olur ve bir gün aniden hiç olmaz. İkinci büyük neden, beklenti ve gerçeklik çatışması. Bu sorunu yaşayan ileri yaştaki erkeklerin yüzde altmışından fazlasının hiçbir tespit edilebilir fiziksel hasarı olmadığını biliyor muydunuz? Damar sorunu yok, nörolojik hasar yok, diyabet veya hipertansiyon yok. Peki ne var? Seksologların psikolojik çıpalama dediği bir fenomen var. Yani erkek yirmili, otuzlu yaşlarındaki ereksiyonlarını hatırlar ve farkında olmadan şimdiki haliyle kıyaslar. Bu kıyaslama kaygıyı tetikler. Kaygıysa ereksiyonun en büyük sabotajcısıdır. Hissetmek yerine analiz etmeye başlarsınız. Sertleşti mi? Daha büyük olmalıydı. Neden hala tam sert değil? Yoksa hasta mıyım? İşte bu iç diyalog fizyolojik tepki olasılığını tamamen öldürür. Üçüncü neden, dopamin reseptörlerinin yorgunluğu. Bu cümle kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Onlarca yıl boyunca sık sık mastürbasyon yapıldığında beyin belirli uyarılara karşı bir tolerans geliştirir. Eğer yıllarca yoğun görsel uyaranlar, tekrarlayan fantaziler veya otomatikleşmiş alışkanlıklar kullanıldıysa, beyin artık aynı yoğunlukta dopamin yani haz hormonu salgılamaz. Sonuç olarak uyarılma düşer, tepki yavaşlar ve penis eskisi gibi tepki vermez.
Bu durum, özellikle uzun yıllar pornografi kullanmış erkeklerde çok yaygındır ve bu bir ahlakçılık değil, nörofizyolojidir. Dördüncü neden, düşük serbest testosteron seviyeleri. Testosteron erkeklik hormonudur. Ama çoğumuzun bilmediği şey, toplam testosteronun normal olmasının yetmediğidir. Asıl önemli olan, dokulara doğrudan etki edebilen serbest testosterondur. altmış yaşından sonra serbest testosteron daha keskin bir şekilde düşer. Buna obezite, karaciğer yağlanması, diyabet veya kronik stres gibi durumlar da eklenince bu hormon adeta çakılır. Sonuç? Daha az arzu, peniste daha az hassasiyet ve uyarılma sırasında ereksiyona ulaşmada daha fazla zorluk. İyi haber şu ki bu basit bir testle ölçülebilir ve tedavisi vardır.
Ve diğer önemli nedenler. Zihin-beden bağlantısındaki kopukluklar, depresyon, yas, kaygı. Kronik olarak kullanılan bazı ilaçlar, tansiyon, antidepresan, prostat ilaçları, gençlikte yaşanan ve yaşlılıkta uyanan cinsel travmalar ve suçluluk duyguları. Vücudu yeniden keşfetmemek ve hep aynı mekanik hareketleri tekrarlamak. Ve hatta belirti vermeyen gizli prostat veya mesane sorunları. Liste uzayıp gider. Çünkü her erkek bir evrendir. Ama sizden güçlü bir şekilde hatırlamanızı istediğim bir şey var. Yalnız değilsiniz. Başarısız değilsiniz. Bitmiş değilsiniz. Hayatınızın bu dönemi cinselliğinizin sonu değil, bir dönüşüm sürecidir. Ve her dönüşüm gibi anlayışa, sabra, bilgiye ve şefkate ihtiyaç duyar. Evet, en çok da kendinize karşı şefkate. Unutmayın, sizi asıl etkileyen şey ereksiyon eksikliği değil, sizin bunun kendiniz hakkında ne anlama geldiğini yorumlama şeklinizdir. Eğer bunu artık değersizim sinyali olarak görürseniz, bu sizi yok eder. Ama bunu vücudunuzdan gelen bir mesaj, kendinizi daha iyi tanımanız, uyum sağlamanız ve yeni zevk biçimleri keşfetmeniz için bir davet olarak anlarsanız, o zaman cinselliğinizin en iyi evresine başlıyorsunuz demektir. Bilinçli, özgür ve olgun bir evreye. Umarız bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sağlıkla Kal kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yepyeni bilgilerle dolu sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda paylaşılanlar yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye niteliği taşımaz. Herhangi bir sağlık sorununuz veya tedavi ihtiyacınız için lütfen profesyonel bir sağlık uzmanına danışın.